Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz e, Arapça şart mı dini anlamak için? Şimdi Kur'an-ı Kerim'i anlamak için Arapça şart mı? Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim gel, on dört asır önce inmiş bir kitap ve on dört asırdır da hala ilk günkü orijinalliğini muhafaza ediyor. Fakat bunun anlaşılması e, için illa Arapçayı bilmemiz gerekiyor mu? Veya Arapçayı öğrenenler, bilenler, ilahiyatçılar dini en güzel anlayanlar mı? Hayatını en huzurlu, en güzel şekilde yaşayanlar mı? Bunlar tartışılır. Böyle olmadığını da gayet iyi biliyoruz. Bu nedenle Kur'an-ı Kerim'e bakarken nasıl bakmamız gerekiyor? Arkadaşlar, e, herhangi bir dili, herhangi bir milliyeti, milleti e, şey yapmamak, yüceltmemek, yükseltmemek gerekiyor. Çünkü bu milliyetçilik olur ve diğer milletlere karşı bir saygısızlık olur. İslamiyet'in böyle bir durumu yok. Bu, bunun kaynağı kesinlikle İslamiyet değil. Yani biz bugün Arapçayı kutsarken, Arapça dualarımızı Arapça okurken, Arapça yaparken Arapçanın kutsiyetinden dolayı değil arkadaşlar. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz tamam Arap bir peygamber. Fakat bunun Arap milliyetçiliğiyle hiçbir alakası yok. Ebu Cehil de Arap. Dolayısıyla yaptığımız ibadetlerde kendi dinimiz, kendi milletimize, kendi örf, kendi kültürümüze göre bu ibadetlerde bir takım değişiklikler yapabiliriz. Ee, bunu çok görmemek lazım. Zamanında işte önceleri falan böyle bir e, oluşum başladı. Bu sanki dini yıkıyormuş gibi algılandı. Belki öyle bir niyetleri vardır yoktur. Bunu kimse bilemez. E, fakat böyle bir ihtiyaç var arkadaşlar. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili açıklama var. Yani Kur'an-ı Kerim e, Yusuf Suresi ikinci ayette diyor ki biz Kur'an'ı anlayasınız diye Arapça olarak indirdik diyor. Yani Arapçanın herhangi bir harikalı. Tamam, bu Arapça Kur'an-ı Kerim Allah e, bunu en güzel şekilde kullanıyor. En güzel sanatları en güzel şekilde icazla, belaatla ifade ediyor. Fakat başka bir dil olsa da bunu böyle yapabilirdi. Arapçayı kutsamamak gerekiyor arkadaşlar. Biz Kur'an'ı anlayasınız diye Arapça olarak indirdik diyor. Yani anlayasınız. Çünkü indiği kavim Arap toplumuydu, Arap kavmiydi. Arap kavmi olduğu için Arapça olarak indiriyor. Fakat biz Arap değiliz, biz Türk'üz. Başkaları Rus, başkaları İngiliz, başkaları Japon, başkaları Çin arkadaşlar. Bunların illaki dini öğrenmek için Arapçayı öğrenmeleri şart değil. Peki Arapçayı öğrendikten sonra din başlayacak gibi bir durum da yok. Arapçayı bilmeden bu din yaşanır arkadaşlar. Gayet de güzel yaşanır. Şimdi bakın, fizikçiler e, İngilizceyi bilmeyen, İngiliz olmayan bir sürü fizikçi var arkadaşlar. Şimdi bunlar F eşittir M çarpı A dediğiniz zaman bunlara F eşittir M çarpı A dediğiniz zaman bunlar gayet bunun işte Newton formülü, ikinci Newton'un ikinci yasası olduğunu bilirler. F'in kuvvet anlamına geldiğini, Mass, M'nin kütle anlamına geldiğini, A'nın ivme anlamına geldiğini bilirler. İngilizceyi bilmeseler de bunu bilirler ve bu formülü ilgili yerlerde çok güzel kullanabilirler. Bunun için İngilizceyi bilmelerine gerek yok arkadaşlar. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de her çağda geçerli olmasının sebebi bu temel formüller gibi işlemesinden dolayı. Yani orada direkt diyelim ki attan bahsetmiyor. Araç olarak, taşıt olarak bir şeyden bahsediyor veya doğrudan bir varlıktan bahsetmiyor. Onun fonksiyonundan bahsediyor. Fonksiyondan bahsettiği için o fonksiyon sürekli canlı kalıyor. Fakat oradaki aracı değişiyor. Aynen şunun gibi. F eşittir M A dersin. Bir kuvvet on dört asır önce de bir kuvvet uygularsın. Bugün de bir kuvvet uygularsın. O zaman e, bir taşı atarsın, bir oku atarsın. Bunu hesaplarken kullanırsın bu formülü. Bugün bir mekik, uzay mekiğini gönderirsin. Yine bu formülü kullanırsın. Formül değişmiyor, tazeliğini sürekli koruyor. Fakat e, oradaki araç gereçler değişiyor. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim ayetleri de bu şekilde. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim ayetlerine bakarken onları şekil olarak herhangi bir yere hasretmeden, çerçeve çizmeden bunları sanki matematik, fizik formülleri gibi, denklemleri gibi düşündüğümüz zaman bunların her zaman geçerli olduğunu, her asırda geçerli olduğunu görü- görüyoruz. Bununla ilgili e, sonraki videolarımda oldukça ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir takım ayetlerden bahsedeceğim ki bu ayetler bugün işte termodinamiktir, fiziktir, matematiktir en temel prensipleri olduğu gibi çok güzel, çok kolay bir şekilde ifade ediyor. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.